Ben burada dedikodudan ziyade, kaostan ziyade naçizane medyadaki birçoğundan çok daha iyi bildiğime inandığım sahanın içini konuşmak isterim. O da şu. Fenerbahçe'de şampiyonluk nasıl gider biliyor musunuz arkadaşlar? Sörloth'u almazsa şampiyonluk gitmez. Milan Skriniar'a bir şey olursa şampiyonluğun gitme ihtimali yükselir. Bak, Fenerbahçe'nin şu anda Avrupa'nın en formda stoperlerinden bir tanesi. Takımın şu anda bizim takımın her şeyi diyebiliriz Milan Skriniar'a. Maşallah bu sene harika oynuyor. Hataları var mı? Var. Ama hataları direkt birebir de kendinden de değil aslında.
Nazar da değmesin de.
Yanında oynayanların da pozisyon almalarından vesaire vesaire. Ama oraya bak aylardır bunu söylüyorum, bir dikkat çekiyorum. Fenerbahçe'nin Ocak'ta mutlak surette stoper transfer etmesi lazım. Milan Skriniar'a ayak uydurabilecek bu isim Oosterwolde değil.
İhtiyacımız olan o.
Dilimde tüy bitti. Evinde Antalyaspor'la oynarsın. Oosterwolde'nin defoları, stoper defoları ortaya çıkmaz. Karagümrük'le oynarsın, çıkmaz. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon gibi Avrupa'da ciddi takımlarla oynadığın zaman o defolar çıkıyor.